Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdülkadir. Yeni bir e-futbol yirmi dört mobil videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün değişik bir e, sistemde bir video geldi ilk defa. Eskiden yapıyordum. Eski kanalımda çok yapıyordum. Yani oyuncu inceleme, oyuncu değerlendirme videoları geliyordu. Yani gelmesini, devam etmesini istiyorsa yorumlara yazın arkadaşlar. Oyunla alakalı daha çok video getirmek istiyorum bundan sonra. Şimdi şuradaki bir hediyelerimizi bir alalım. Bugünkü konumuza geçelim. Arkadaşlar bugünkü konumuz biliyorsunuz bu hafta üç tane Messi geldi. üç tane Messi ayrı ayrı Messi getirdi oyun. Bunlar Big Time Messi. Lionel Messi'nin seksen yedi seviye olan bir kartı misal. otuz beş yaşındaki halini getirdi. İkinci Messi'miz yirmi yedi yaşında. Üçüncü Messi'miz yirmi bir yaşında bir Messi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu Messi'ler mi mantıklı? Ondan sonra biliyorsunuz bir tane hediye etti Messi oyun. Ve bir tane de paketlerde Lionel Messi'miz var. Lionel Messi'miz e, gördüğünüz gibi buradan mevcut. Bu Lionel Messi de e, buradan ayrıntılara girelim şuradan bir. Arkadaşlar bu Messi mi mantıklı? Ondan sonra bu parasıyla gelen Messi mi mantıklı? Ben şimdi e, şey yaptığım zaman, mantığa vurduğumuz zaman bu Lionel Messi bin beş yüz altına alıyorsunuz. Hani bin beş yüz altına garanti bir Messi alıyorsunuz. Ayrıyeten yanında oyuncular veriyor. Ama buradaki Messi'ye belki de e, daha fazla e-futbol parası harcayarak bir tane Messi'ye sahip olabileceksiniz. Hem e-futbol paranız gidecek hem de buradan Messi'nin gelip gelmeyeceği de meçhul yani. Şimdi bin beş yüz e-futbol parası buradan harcadığınız zaman buradaki Messi gelmeyebilir. Yani onun için beni dinlerseniz eğer e-futbol paranız varsa e, oradan Messi'yi alın. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar, eğer hmm, e-futbol parasıyla top açılımı yapacak olursanız bana söyleyin arkadaşlar, canlı yayında ya da video halinde yapalım. Hem kanal şeyiniz, e, kadronuzu tanıtalım hem de videomuzu çekelim. Bize de o sırada video çıkmış olur. Bu şekilde bir video yapmak istedim. Hoşunuza gitmiştir umarım arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi kadromu da son kez şöyle bir göstereyim. Lionel Messi ile Ronaldo'yu yan yana koymamın sebebi çok sevdiğim olması. Ondan dolayı arkadaşlar neyse o zaman e, siz daha iyisini bilirsiniz. Yorumlara yazın bakalım düşüncem doğru mu yanlış mı? Geçenki videoda biraz bana e, taşlama geldi. Yok e, futbol hilesi falan yok dediler. Arkadaşlar ben zaten oraya yazmıştım. Gerçek mi? Bakın gerçek demiyorum. Gerçek mi? Ondan dolayı sorun olmasın. Ha şunu da söyleyelim. Lionel Messi paket çekilişimiz de mevcut. Videonun sonunda da buna değinelim.
Katılmak için her videomun altına katılıyorum yazmanız yeterli. Bir de like atarsanız, abone olursanız sevinirim. üç yüz aboneye yaklaştık. üç yüz abone olalım. Bu videodan sonra girdiğim zaman üç yüz abone olmak istiyorum. Lütfen arkadaşlar. İsterseniz birer tane daha yedek hesabınızdan abone olsanız üç yüz abone oluruz. Daha güzel canlı yayınlar ve videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız sevinirim. Her türlü yorumu açığım. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.